Merhaba.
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 Arkadaşlar yaklaşık 2-3 dakikadır pazarlık yapıyoruz. Önce nereden başlayacağız? Önce nereden başlayacağız? Önce nereden başlayacağız?
Yumurta.
Önce yumurtadan başlayacağız. Biz ne yapacağız şimdi? 7 saniye challenge.
Evet.
7 saniye challenge. 7 saniyede kaç tane yarışmamız var?
Kaç?
7 saniyemiz, 7 oyunumuz var. Tamam mı? Şimdi nereden başlayacağız?
Bu yumurta.
Yumurta taşıyacaksınız.
Evet.
İyi. Şimdi annesi ne yapacaksın? Ağzında tutacaksın kaşığı ve dökmeden götüreceksin, düşürmeden götüreceksin. Elif eliyle götürecek. Elif küçük. Elif'e torpil geçiyoruz burada.
Ben küçük.
Evet, sen küçük. Hazır mısınız? Anladınız değil mi? Bir saniye. Bak ben sayacağım 7'ye kadar. Tam olduğunuz yerde başlayacaksınız. Şu geleceğiniz, geleceğiniz, geleceğiniz. Bu rüzgar gülünün olduğu yere kadar. Rüzgar gülünün buraya geldiniz. Buradan da geri döneceğiniz aynı şekilde. O tabağın içine bırakacaksınız, tamam mı? İlk bırakan kazanır. Başlıyor muyuz? Düşüren kaybediyor. Düşüren kaybediyor. Başla. 1, 2, 3. Başla. Acele etme Elif. Elif acele etme. Elif acele etme. Düşürme. Önüne bak sen, anneye bakma. Koy. Tamam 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 hadi. 5, 6, 7 bırak Elif. Elif bıraktı. Anne bırakamadı. Anne bırakamadı. Sen kaybettin. <laughs> Sen kaybettin. Sen kaybettin. Elif bıraktı. Çak Elif. Ben sana kazandıracağım bunu. Sen bana hediyeni bana vereceksin. Anne 0, Elif 1. <laughs> Elif kazandı. Bravo. Şimdi sırada o Elif, bu çok zor.
Ne?
Sen bunu hiç yapamazsın. Soda challenge yaptık ya. Ben dedim bunları değerlendirelim.
Evet.
Sodalarımızı. 7 saniye içinde bir şişe sodayı içmek.
Ben bu.
Ben denedim. Ben kendim çok zor. Ama ben içtim bak, ben söyleyeyim sana.
Ben bu. Ben küçük.
Tamam sen onu iç. Evet bravo, doğru seçim yaptın. Çünkü o biraz daha az. Bu biraz daha fazla. <laughs> Anneye 250 gitti. Sana 200'lük gitti. Dur ben başlayacağım ama bir saniye. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Ben tamam deyince. 1, 2, 3 başla. 3, 4, 5, 6, 7. Kim daha çok içerse o kazanıyor Elif. Bitirmen şart değil. 8. Aa, bitti, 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 bitti. Anne hile yapıyordu. Bakayım. Elif be. Bunda üzgünüm, hiç şansın <laughs> yok yani. Anne herhalde bir haftadan beri hiçbir su falan içmemiş. Bak bir haftalık su ihtiyacını gidermiş. 7 saniyede sen ne kadar çok içtin böyle ya. Bakar mısın Elif?
Evet.
Anne kazandı. Anne kazandı bu sefer.
Evet.
Bu sefer Elif'e bir çizik atıyoruz, böyle kocaman bir çizik attık Elif'e. Şimdi üçüncü oyunumuza geldik.
Şimdi
Yeni oyunumuz da bu arkadaşlar. Ellerinde birer dilim gofret. O gofretlerin üzerine çikolata sürecekler 7 saniyede ve sonra onu yiyecekler. Kim daha çok yerse. Tamam mı? Başlıyor muyuz?
evet. 1, 2,
1, 2, 3. Başla. Oo Elif sen çok yavaşsın. Ye Elif. Ye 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 tüket. 6, 7 bitti. Anne yedi Elif. Anne yedi, sen çok şanslısın. <laughs> Çok şanslısın, hiç şansın yok. Anneye bir puan daha veriyoruz Elif valla çok üzgünüm. Yani bileğinin hakkıyla kazanıyor Elif. Bizde şike hile yok. <laughs> Anne çok üstüne çıktın annenin. Anneye yaklaş deyince. Bak söylerim. Şimdi ne olduğunu söylerim. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Yarışmamız sırada ne var?
Boyama.
Boyama. Size iki tane kağıt.
Biz çiçek boyama.
Ve iki tane şey kalem. Sana yeşil, anneye turuncu.
Ben işte
<laughs> Sen istiyorsun turuncu, ben biliyordum zaten ödeyeceğini. Tamam. Ve 7 saniyeniz var. Ben ne istersem onu çizeceksiniz 7 saniyede. 7 saniyede birer tane
ne çizeceğiz?
ev çizeceksiniz. Başlayın.
Bir dakika.
Ev. Arkadaşlar ben kandırdım. Elif'le annesi bekliyorlardı ki ben onlara çiçek diyeceğim. Daha önce öyle konuşmuştuk onlarla.
Beni almadı, beni küçük.
Oldu oldu, çok güzel. 6, 7 oldu. Tam bitti. Bir saniye. Çok güzel Elif. Bakayım. Aa, bakayım şimdi. Bu yeşil olan anneninkiydi değil mi? Bu turuncu olan seninkiydi. Yeşil olan eksik kalmış Elif. Bak. Penceresi yarım kalmış, gördün mü?
Evet.
Gördün mü? Ha, pencereye hiç başlamasaydı derdim ki burada duvar olacak. Onun için pencere yok. Kabul ederdim. Ama pencereye başlamış, yarım kalmış. Onun için anneninki olmamış. Bu olmamış. Bu yarım.
Beni oldu.
Hah bak seninki olmuş. Çünkü bak senin burada mesela pencere yok. Anladın mı? Pencere olmayınca demek ki burası duvar. Bu olabilir. Tamam, bu olmuş. Seninki bravo.
Beni küçük.
Seninki kabul.
Beni küçük.
Evet, sana bir tane bir artı daha sana.
Beni şimdi, ben şimdi kazandım.
Evet, şimdi Elif kazandı. Hayır, anne orada hata etmiş. Anne eğer orada şeye başlamasaydı pencere çizmeye, bak yarıda kalmış penceresi, görüyor musun?
Ben nasıl
<laughs> Kazandı Elif. Sen kazandın.
Evet.
Şimdiki yarışma çok zor ama Elif.
Boyama.
Ama bunu kazanman lazım. Yok, boyama değil.
Ne?
Yumurta. Bu ne yumurta? Ne olacak bu yumurtalar? Tahmin et. Şimdi bu yumurtaları bir saniye anlatacağım. Bu yumurtaların şimdi sarısını çıkaracağınız, tamam mı? Ben şimdi size birer tane de yağ vereceğim. Yağın içine dökeceğiniz, tamam mı? Ondan sonra saçlarınızı yıkayacaksınız bununla.
Saç?
Saçlarınızı yıkayacaksınız 7 saniyede.
Nasıl?
<laughs> Şaka yapıyorum be. Sadece bunlar kaynamış yumurta, tamam mı? Sadece 7 saniye içinde bu yumurtaları soymaca yapacaksınız. Ben size daha önce kullandığımız şu tabakları da vereyim. Dur bunları sileyim de öyle. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen başlama.
Beni bu.
Evet, o renk senin, sarı annenin, tabii ki öyle. Şimdi Elif, bak annesi, ikinize de söylüyorum ha. Yani şey yapmayın. Yani tamamını soyamasanız da kim daha çok soyarsa, kim daha düzgün soyarsa kazanacak, tamam mı? Kazanmak için kim daha çok soyarsa, kim daha düzgün soyarsa, tamam mı? Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3 başla. Evet Elif, bravo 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 Elif. Elif çok şanslısın. Bravo, çabuk çabuk. 4, 5, 6, 7 bitti. Bitti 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 bitti. Tamam bitti. Dokunma dokunma, bırak. Bakayım. Vallahi evet, Elif kazandı. Bak, anneninkinde hala var kabuklar. Seninkinde kabuk kalmamış.
Evet, biraz var.
Elif. Nerede var biraz, ben görmüyorum. Aa, şurada varmış. Bu küçücük bir şey. Bunu yesem bile bir şey olmaz. Bu kadar kabuk. Ama anneninkinde bayağı var. Yani bunu yiyebilir misin? Yiyemez. Ama istersen anneye verelim. Ye bak. Ye bunu bak. Gördün mü? Yiyemiyor, gördün mü? Gördün mü? Anne yiyemiyor. O zaman anneninkinde çok fazla kaldığı için kim kazandı?
Ben.
<laughs> Bak bu sefer hile sayılmaz.
Seni beni iki.
Bak evde biraz demin çizimde birazcık hile yaptım ama bunda hile sayılmaz. Bunda sen daha çok soymuşsun. Tebrik ediyorum.
Beni iki.
Elif 5, 3, 2 öndesin. Tamam mı? 3, 2 sen öndesin.
Ben evet.
Şimdiki oyunumuz daha zor. Dur dur, ben bir önce göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar şöyle bir tabağımız var. Şöyle bir tabak. Bu tabağın içinde 4 tane Milkinis var. Ve 10 tane de şu dondurmalardan var. Dondurma jelibonlardan var. 7 saniye içinde kim daha çok bunun içinden alıp şu bardağın içine koyarsa o kazanacak.
Evet.
Milkinisler de bir sayılacak. Dondurmalar da bir sayılacak. Ona göre ayrım yok ikisinin de arasında. 7 saniyede kim daha çok alırsa elinizi kullanmadan alıyorsunuz, tamam mı? Bir saniye. Ben başlayın deyince 1, 2, 3 başla.
<laughs> Elif sen bu oyunda çok şanslısın. Çünkü senin kafan daha küçük. Annenin kafası kocaman geliyor. <laughs> Anne kafası girmiyor. Bak ben neler düşünüyorum. Ne detaylar düşünüyorum. Eline değme Elif. Eline değdin mi yarışmayı kaybedersin. Tamam 7 bitti. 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 <laughs> Bravo Elif. Tam onu da sayıyoruz.
Şimdi ne?
Bakayım. Bu ne? Bu ne? Alo. Huu, sesim geliyor mu? Elif gördün mü? Hayır o saylanmaz. Ne yapıyorsun? Hile yapmak yok. Öyle yok. O son koyduğun saylanmaz. Bravo. Tebrik ediyorum Elif. Sen ooo bak kaç tane koymuşsun. 2. 3 tane de jelibonlardan sayıyoruz.
Ama ben boyayacağım.
5. Bravo Elif. Çak. Tebrik ediyorum.
Ama ben boyayacağım.
Tamam. Bu sefer çok net ve temiz bir kazanım oldu senin için.
Ama ben boyayacağım.
Tamam olur olur ye. Amma aç gözlüsün ya. Ye. Hiç çikolata görmemişsin. 4-2 öndesin Elif. Artık oyunu sen kazanmış gibi oldun. Çünkü 7'de bitiyor. Şimdi son oyunumuzu oynayacağız. Elif son oyunumuzu oynuyoruz. Son oyunumuz ne?
Ne?
Oje sürmece.
Evet.
7 saniye içinde kim daha çok parmağına oje sürecek?
Evet.
Tamam mı? Şöyle ikinize en küçük ojelerden getirdim. Bak sen annenin tırnaklarını temizlemiş ama sen şu oje challenge'den sonra tırnakları temizlememişsin. Sen bu elini kullan, tamam mı? Bu eline şu koyu rengi sürersen belli olur zaten yeni sürdün. Kim daha çok oje sürecek, tamam mı? Başlıyoruz. 1, 2, 3 başla. Şaka yaptım, şaka şaka. Şaka yaptım şaka. Dur ben başla demeden başlamayın, kaybedersiniz kim başlarsa. 1, 2, 3 başla. La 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 lay. O Elif tüm <laughs> koluna sürdün ha, bakıyorum Elif. Tüm koluna sürdün o şeyi. <laughs> Sadece tırnağına süreceksin babacığım. Aa, Elif hızlandın, aferin vallahi hızlandın. Bir tane daha, bir tane daha. Tamam 15 saniye oldu ya, ben çok uzattım. Hadi bitti bitti. Ben size aa ya öyle kalacak öyle kalacak. Aa, saylanmıyor, anne hile yapıyor. Bakayım kaç tane? Kaç tane?
3.
3 tane anne yapmış. Elif de 3, 4 tane de Elif yapmış. Bravo.
5.
Yok o bir tanesi saylanmaz. O bu eskiden vardı. Onu boyamadı. 4 tane de Elif yapmış. Anne 3 tane yapmış.
Çünkü zaten
Kim kazandı? Sen kazandın tabii ki. 4 tane yapmışsın. Biraz gerçi seninkiler kötü olmuş ama ben bunu da sana pek oy vermek istemiyorum ama. Ben bunu da siz berabere ilan edeyim ya. Çünkü sen çok sallama yapmışsın Elif. Çok şey olmuş yani bak. Bunda ikiniz de kazanmış sayayım ben en iyisi. Tamam mı?
Hop. Hop. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Sen kazanmışsın Elif. Anne 3 tane kazanmış. Tebrik ediyorum Çak.
Ben boyuyorum burada.
Ama sen boyama artık. Tamam. Nasıl, beğendin mi benim challenge'ı?
Evet.
He? Güzel oldu, güzel değil mi? İyi düşünmüşüm. 7 saniye challenge. Arkadaşlar biz beğendik oyunumuzu.
Ben boyuyorum boyuyorum.
Siz de beğendiyseniz beğen tuşuna basın lütfen.
Ben boyuyorum bak.
Sen boyadın, evet, çok güzel oldun sen.
Sen de burada.
Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Biz sizin yorumlarınızı okumayı çok seviyoruz, değil mi?
Bye bye bak.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.